Selam sevgili dinleyen, Acil Çıkış'ın 75. bölümünü dinliyorsun.
Acil Çıkış.
Deprem gerçekleştiğinden beri bir Alzheimer hastası gibi davrandığımı düşünüyorum. Bazen yatakta öylece yatıyorum. Sonra kendimi koltukta buluyorum. Neden oraya geldiğimi hatırlamıyorum. Bilgisayar başına geçiyorum. Ben ne iş yapıyordum bilmiyorum. İçerik üreticisiydim galiba, evet. Anlaşılmış reklamlar vardı, girilmesi gereken içerikler, kurgulanması gereken videolar falan vardı değil mi? Ya bunlar neydi? Ne anlam ifade ediyor bana? Aklıma gelmiyor. Ekrana öylece bakıyorum. Deprem olduğu hafta çılgın gibi hasta olmuştum sevgili dinleyen. Birden burnum akıyor. O an Twitter açık tabii ki. Bir amca çocuklarına veremediği bisküviyi anlatıyor videoda. Ağlıyorum. Gözyaşım, burnum, her şey birbirine karışıyor. Her şey, kafamdaki her şey birbirine karışıyor. 10.000 kilometre uzaktasın ama anlıyorum ki aslında hiç uzakta değilsin. Kaçtığın her şey, her acı, her seni sinirlendiren detay, sıkıntılar, her şey ama her şey burada seninle birlikte. Twitter'da yaşıyorum. Durmadan güncelliyorum. Bir gözüm açık yatakta telefona bakıyorum. Bir tarafta burada insanlar ellerinden geleni yapıyor, yardım etmek için çabalıyor, onları paylaşmaya, duyurmaya çalışıyorum. Bir yandan mesajlar geliyor, Evren iyi misin ya da benzeri gibi sorular. Deprem çünkü en çok evreni etkileyebilir değil mi? Beni de herkes gibi etkiledi. Ne az ne çok. Aslında depremi ilk kez bu büyüklükte gören ve yaşayanları daha çok etkiledi diye düşünüyorum. Öyle gözlemliyorum. O cehennemde olanlardan bahsetmiyorum bu arada. Uzaktan görüp tanık olanlardan bahsediyorum. Orada yaşayanların ne hissettiğini, hatta artık ne hissedemediğini çok iyi biliyorum çünkü. Onları sadece hissedebilirim. Bir şey de diyemezsin ki sevdiğini enkaz altında bırakana. Anca mikrofonu kıçına sokup kaçmak istersin. 32 yaşındayım. 99 depremi olduğunda 9 yaşında annesini babasını enkaza bırakıp bir türlü yaşamaya devam etmiş bir adamım. Her 17 Ağustos zamanı, her deprem olduğunda bir yerlerde, bir yerlere bir şeyler yazdım, karaladım, okudum, kaydettim, video çektim. Hep dediğim bir şey vardı orada. Ben kadere de inanmam, depremin öldürdüğüne de. İhmal öldürür, bina öldürür. Benim de ailemi boktan bir zemin ve deniz kumundan yapılma sikindirik bir apartman öldürür diye altını çizdim hep. Hiçbir şey değişmediği gibi gördük ki her şey daha da kötü oldu. Daha da kötü olmuş doğrusu. 99'dan sonra bile yapılan binalarda aynı açgözlülük devam etmiş. 3 yıllık binalar tuzla buz olmuş. Gördük, hepimiz izledik bunları. Artık üstüne konuşmaya gerek bile yok. Artık öyle bıkmışım ki konuşulan hep aynı şeyler. Yıllardır dile getirdiklerimiz ve hala hiçbir şey değişmemesi. Çok uzunca zaman bu yüzden susmak istedim. Hiç konuşmak istemedim artık bu konuda. Acı çekenlerle acı çekmek, bazen ağlamak ve susmak. Artık Twitter'da şahit olduklarıma kızamıyorum bile.
Kızılay çadır satmış. Dünya lideri her TV'ye çıktığında bize hakaret etmiş. Bağış paraları nereye gitmiş? 15 gün geçmiş çadır diye bağıranlar var. Kavgayı hiç bırakmayanlar var. Bir anda yozlaşmış insanlar, kalbi kurumuşlar, mide bulandıran haberler, her şeyini kaybedenler ve sonunda yine acı. Ölen öldü biliyor musun? Onlar için sayfa kapandı. Ben buna inanıyorum. Olan kalanları oldu. Geriye neredeyse tamamıyla artık travmatik, nasıl ayağa kalkacağını bilmeyen, bir yandan da yeni depremler bekleyen, kaldığı evde korkarak yaşayan, birinin onu kurtarmaya gelmeyeceğini düşünen insanlarla dolu bir ülke kaldı geriye. Normalleşme diyoruz. Hiçbir şey eskisi gibi tam olmayacak birçok insan için. Unutmadan ne yapıyorsak bir türlü yapmaya devam edeceğiz. Normalleşeceğiz. Tırnak içinde ama işte unutmadan devam edeceğiz. Şu an mesela ben ne yapacağımı bilmiyorum. İşmiş, iş varmış, bir şeyler yapayım diye oturuyorum bilgisayar başında. Bunun için oturdum şu anda. Ama baksana, açtım mikrofonu, içimi döküyorum. Sanki bütün bir ülkenin acısını, derdini omuzlarımıza almışız ve hayata devam etmeye çalışıyormuşuz gibi geliyor bana. Evet biliyorum, benden kimsenin bir beklentisi yok. Ama bu his bir türlü geçmiyor. Dünyanın diğer ucunda bile hayat normale dönemiyor. İçimde hayata dair bir büyük boşluk oluştu sevgili dinleyen ve bu boşluk her şeye gebe şimdi. Özellikle nefretle dolmaya başlayacağını düşünüyorum. Neye nefret olduğunu çok iyi biliyorsun. Söylemeye gerek bile yok. Depremden bir hafta önceye kadar Kanada'ya neden geldiğimi bile yavaş yavaş unutmaya başladığımı düşünüyordum. Yani neden geldim ben bu Kanada'ya, neden buradayım diye düşünüyordum. Hani tabii ki Türkiye'den ayrılmak için birçok sebebim vardı ama böyle artık flu, böyle blue görmeye başlamıştım o düşüncelerimi. Diyordum ki seçim geçse, ilk kez kazanan tarafta olsak ve sonrasında ufak ufak bir şeyler değişmeye başlasa. Ben de değişimin içinde olsam, ülkemde, sevdiğim işlerimle, sevdiğim kadınla tekrar başlasam, yeni bir hayat kursam, belki bir katkıda bulunsam ben de burada gördüklerimi, öğrendiklerimi var olduğum yere taşısam diye düşünüyordum, biliyor musun? Tüm bu düşüncelerim anında enkaz altında kaldı. Neden geldiğimi, gelirken bu ülkede fay hattı var mı diye baktığımı bile hatırladım. Çok net bir şekilde hatırladım. Sonra seçim geçse ve biz tırnak içinde kazansak bile sayıları bu kadar artmış olan kötü insana ne olacaktı? Birden kaybolup düzelecekler miydi? Mümkün mü sevgili dinleyen böyle bir şey? Her yere, her kuruma nüfus etmiş bu kötülük nasıl temizlenecek? Hep beraber üstesinden gelebilecek miyiz bu kadar parçalanmışken düşüncelerimiz, isteklerimiz, hayallerimiz? Bilmiyorum ben, artık bilmiyorum. Biliyorsan sen bana söyle. Evren bu böyle kalmayacak ya de. Göreceksin, değiştireceğiz de. Varsa böyle bir halin lütfen anlat bana, ben dinlemeye hazırım. Bak buraya kadar konuştum, ne anlattım onu da bilmiyorum gerçekten. Sana ne kattım hiçbir fikrim yok. Geçmiş olsun sana, geçmiş olsun bize. Ben şimdi bir şeyler yapmaya çalışayım, ne kadar mümkün olacaksa sonrasında da bakalım. Ama son olarak şunu da söyleyeyim. Hayır, hakkımı helal etmiyorum. Başka bir bölümde görüşmek üzere sevgili dinleyen. Mümkünse, eğer böyle bir şey mümkünse kendine iyi bak.
Acil çıkış.